Şimdi ekrandaki bu tabloda en iştahlı görünen Demliler. O kadar iştahlılar ki yani e, aklıma e, Selahattin Demirtaş geliyor. Seni başkan yaptırmayacağız diyen Selahattin Demirtaş yerine e, İmralı'dan ve Kandil'den talimat almaya devam eden Demin, Demlilerin Cumhurbaşkanı'nın e, Erdoğan'a karşı e, bu sempatik, sempatikliğin ötesinde bir davranış şeklini görüyorsunuz. Bütün milletimiz görüyor. Yani e, Erdoğan e, bu Demlilere daha önce siz teröristsiniz, şöylesiniz, böylesiniz diyordu ama Demliler bu komisyondan o kadar umutlular ki ve ısrarla da komisyonun bazı üyelerinin İmralı'ya gitmesini talep ediyorlar. E, ama burada e, son sözü tabii ki her zaman Erdoğan vereceği için Erdoğan'a karşı olağanüstü bir sempati var Dem'de. Yani bunu e, biz e, kimileri şimdi e, Musavat Dervişoğlu niye katıldı diyor. Evet, ben Dervişoğlu'yla, Sayın Dervişoğlu'yla komisyondan bir gün önce ziyaretine gitmiştim geçmiş olsun diye. Bunu da konuşmuştuk. Evet dedi, yani e, biz meclise gideceğiz, gireceğiz. Çünkü ama dedi yani Erdoğan'a olan, hükümete, iktidara olan tavrımız devam ediyor. Komisyona olan tavrımız devam ediyor. Biz de Türk milletinin geleneklerinde cenaze, düğün ve e, hastalık gibi konularda bir duyarlılık vardır. E, Sayın Dervişoğlu bu duyarlılıktan dolayı kendisine gelen davete icabet etti. Ama e, Sayın Dervişoğlu e, hem Demliler gibi hem Gelecek ve Deva gibi çok iştahlı görünmüyor. Orada sadece e, bir protokolü yerine getiriyordu ve tavırlarıyla, mimikleriyle de o iş ortada. Şimdi gelelim Deva ve e, Geleceğe. Babacan ve e, Davutoğlu, e, evet Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu altılı masa kontenjanından e, meclise girdiler. Ama e, onun öncesinde Davutoğlu şöyle diyordu, ben bildiklerimi bir açıklasam yer yerinden oynar diyordu ama bir türlü açıklamadı. E, yine e, Deva Partisi lideri Ali Babacan e, özellikle ekonomi ve dış e, ilişkilerle ilgili konularda olağanüstü e, eleştirileri vardı. E, bunlar çok kötü yönetiyorlar ülkeyi diye ama dün baktık ki e, sanki e, hani Cumhuriyet Halk Partisi'nin baba ocağı deyimi vardır ya, e, A K P e, yani Tayyip Erdoğan çağırsa koşa koşa gideceklermiş gibi bir halleri var. Ki biz Ankara gazetecileri e, olarak bu konuda A K P kulislerinden ve diğer partili, e, diğer partilerdeki kulislerden bu bilgileri alıyorduk. Yani e, Burada bir Erdoğan sonrası bir A K P planları var. Bunun kavgaları zaten gün yüzüne çıktı. Ama gördük ki e, Babacan ve Davutoğlu da e, Erdoğan sonrası bir A K P'nin içerisinde e, yer almak için ciddi çaba sarf ettiler. Yani her ikisi de milletvekili değil ama e, davet edilmişler e, ve geldiler. Ve e, Erdoğan'ın yanında oturmaktan da son derece memnun görünüyorlardı. Bir Demliler, biri onlar. E, onun dışında e, burada başat rolü oynamaya çalışan, kendisine verilen görevi itinayla yerine getiren Devlet Bahçeli burada üçüncü, dördüncü planda kaldı. Yani geçtiğimiz e, açılışta e, Demlilerin elini sıkan, Öcalan gelsin e, mecliste konuşsun diyen Devlet Bahçeli demek ki misyonunu tamamlamış ki çok fazla ilgi görmedi. Asıl ilgiyi gören kim orada? İlgiyi gören öncelikle Demliler. Üstelik e, Cumhurbaşkanı'nın e, eş genel başkanı e, tanımadığı için elini sıkmayışı üzerine akşam kokteyle özellikle getirildi. Sanki bir nevi, yani kusura bakmayın biz tanımadık gibi bir e, pozisyon orada e, göründü ama e,
İlettiler, mesajımız geldi değil mi dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Kusura bakmayın dedi, ben mesajı da ilettim size dedi.
e, e, yani e, gibi burnundan kıl aldırmayan bir lider e, bu tip konulara, bu detaylara da çok önem vermez.
Ee,
Ama Demlileri e, yani tabii Erdoğan'ın maksatı anayasa.
geçeyim Fatih Ergin'e.
Yani yeni anayasa. Bu anayasayı nasıl geçirebilirim? Nasıl geçirebilir? Demin e, e, takviyesi olmasa, katkısı olmasa geçiremeyeceği için, çünkü e, biliyoruz ki bir sürü de hala transfer hazırlıkları da devam ediyor. Ama Dem'i tamamen yanına almak için Dem'e e, e, çok ciddi orada bir e, jest yaptılar ve e, kokteylde de işte o mesajın ulaştığını da bütün Türkiye ile paylaştılar. Ama burada e, Devlet Bahçeli'nin e, yani sözlerimde e, başat e, kelimesini özellikle kullanmıştım. Geçtiğimiz açılıştaki o tavrı ve bu tavrın sürdürülmesi, hatta kurucu öndere kadar götürülmesi e, burada e, Devlet Bahçeli'ye önemli bir misyon yüklenmişti.
Evet.
Ama dün gördük ki Devlet Bahçeli görevini tamamlamış, e, or- orada aksesuar gibiydi.
İkinci planda diyorsun.
Çok, evet, Erdoğan Erdoğan'ın kokteylde biraz yanında görünmeye çalıştı ama e, açılışta çok fazla e, bir rolünün olmadığını gördük.
Ee, peki. İçli köfte yer.
E, dediğim gibi A K P içerisinde ciddi bir e, çatışma var.
Şimdi ona geleceğim. Oraya gelmeden yine bir virgül koyayım size, olur mu?
Erdoğan sonra.
Hemen Fatih Ergin'in de bu konuyla ilgili görüşüne bir başvuralım. Yavuz Selim Demirağ değerlendirmeleri bu yöndeydi. Gelecek Partisi ve DEVA ile ilgili yani sanki çağrılsalar gidecekler gibi bir görüntü var. Erdoğan sonrasına da işaret ederek kurdu cümlesini Demirağ. Ama zaten geçen yıl biz herhalde Mart, Nisan, Mayıs aylarında bunu konuşmaya başladık. Bir ifadesi vardı Davutoğlu'nun. Kendisine de programda sordum bu arada bu soruyu.
Ruhum hala AK Parti'de. Onu mu diyorsunuz?
Efendim? Ya yok, şu hani telefonum çalsa şu an Erdoğan arası gel dese gelirim.
Ha.
Sonra buna açıklık getirdi. Çünkü biz onun üzerine çok tartıştık vekillerle birlikte, acaba e, oraya mı geçiliyor, toplu böyle sayılar, isimler veriliyordu. E, şu an gelinen noktada e, siyaseten artık denklemin değiştiğini, bundan böyle dün e, ilk ekrana gelen işte bu fotoğraf üzerinden yürüyeceğini söylemek mümkün mü? E, C H P için sordum, ne kadar sürdürebilir dedim e, bu siyaset yapma biçimini. Bu fotoğrafı ne kadar daha görürüz?
Şimdi C H P için tekrar hatırlatalım kısaca. O komisyonda kaldığı sürece sürdüremez. İstese de sürdüremez. Ama anlamlıydı. Ee, şimdi bu, bu fotoğrafında yani herkesin hafızalara kazımasını e, söyleyeyim ben. Yani herkes, bütün izleyenler bu fotoğrafı hafızalarına kazısın. Çünkü e, bu fotoğrafın iki anlamı var e, ve gelecekten de haberler verebilecek. Hani veren demeyelim de verebilecek nitelikte. Şimdi birincisi şu, birinci anlamı. Erdoğan A B D ziyaretinden bir meşruiyet kriziyle döndü. O tartışmalarla döndü. Şimdi e, can simidi oldular. Bu iç meşruiyetin fotoğrafıdır. Erdoğan'a verilen iç meşruiyetin fotoğrafıdır. Bunu bir kere e, belirtelim. Diğer taraftan burada e, yani DEM Partisi'ne e, çok yorum getirmenin bir anlamı yok. Ben daha DEM Parti e, genişletilmiş Cumhur İttifakı'na dahil olmadan e, Erdoğan'ın stratejik ortak aradığını, M H P'nin yerine değil M H P'nin yanına aradığını hep e, söylemiştim.
Hı hı. Yanına.
Hatta bir kere de seninle bir programda da söylemiş olabilirim e, bayağı bir önce. Çünkü Erdoğan bu sinyali veriyordu. Burada e, eski dostlar işte Erdoğan'ın yanındalar ve öğrendiğimize göre de Davutoğlu'nun çok neşeli olduğu, Erdoğan'ın çağırdığı yanına Davutoğlu'nun da çok neşeli olduğunu gazeteci Hilal Köylü gözlemlemiş mecliste. Ee, bakın hepsinin bu, e, bu fotoğrafta e, DEM Parti, Erdoğan, Davutoğlu, Babacan e, ayrı partiler şu an ayrı yapılar gibi görünseler de e, politik birliktelikleri var. Yani Cumhuriyet'le kavgalarını biliyoruz, değil mi? Cumhuriyet değerleriyle kavgalarını biliyoruz. Burada bu fotoğraftan yansıyan şey şu: uzun soluklu muhalefet yok, olmayabilir e, Babacan ve Davutoğlu için. Yani bir pazarlık olabilir. Pazarlığa açır, açığız fotoğrafı bu.
Yani şimdi Cumhur...
Ama bunu kuruluş ilkelerine dönmeden yaparım. Çünkü Davutoğlu hep şunu söylüyor yayınlarımızda da. Sorduğum zaman yani gidip bir gün çağırırsa gerçekten Cumhurbaşkanı Erdoğan sizle görüşürseniz döner misiniz?
Hı hı.
Diyor ki yani biz AK Parti'nin e, kuruluş ilkelerine sadık kalan tek partiyiz diyor. Dolayısıyla AK Parti bu çizgiye gelmeden diyor biz de oraya dönmeyiz diyor.
Hı hı.
Fakat bakın AK Parti'nin içerisindeki şu anda değişim ve dönüşümle e, beraber değerlendirdiğimizde Davutoğlu'nun bu evvelki sözlerini şu anda AK Parti'de de bir değişim var.
Şimdi bir...
Yani eskiler, dedeler diyebileceğimiz isimler aslında harekete geçmiş durumdalar.
Hı hı.
Bu benim yorumum. E, çünkü şu an medyadaki değişiklikler, yapılan e, verdirilen istifalar, öyle diyeyim, af, aflar isteniyor, istifa ettiriliyor. İçerideki o dizaynda söz sahibi olanlar acaba dedeler mi? Çünkü mesela Habertürk'te ya kayyum atanıyor, Ayşegül, Ayşe Böhürler'i görüyoruz biz. Kimdir Ayşe Böhürler?
Evet.
Yani kime yakındır? Kimler şu anda neleri, birileri bir şeyleri dizayn ediyor da birazdan çok detaylı bunu konuşalım istiyorum. Bu fotoğrafta bize acaba bazı şeylerin bu yönden de habercisi mi?
Yani e, o şöyle, ilk önce şunu söyleyeyim. Kuruluş ilkelerine dönmeden biz AK Parti'ye dönmeyiz diyor ya. E demek ki siz ayrı bir parti kurmuşsunuz, hala e, iddianız yok. Dönebilirsiniz, dönme ihtimaliniz var. Buradan bu çıkıyor. Hı. İkincisi, ruhum hala AK Parti'de dedi. Kuruluş ilkelerine dönmüş mü şu an AK Parti'de? Olmamasına rağmen hala AK Parti'de dedi. İki, şu anda Sayın Erdoğan partisini kuruluş ilkelerine döndürdü mü bu yanında yer aldınız neşeli bir şekilde? Şu an Türkiye çok mu demokratik? Şu an biz gazeteciler çok mu rahat konuşabiliyoruz? Çok mu rahat haber yapabiliyoruz? Bir açık hava hapishanesinde yaşar gibiyiz. Türkiye'nin durumu belli. Ee, bakın bir Cumhurbaşkanı adayı şu an hapse atılmış. Yani seçme ve seçilme özgürlüğü hapse atılmış toplumun. Bütün bunlar ortada, anlatmaya gerek yok daha fazla. E bunlar varken siz orada gayet gidiyorsunuz, meşruiyet veriyorsunuz. O yüzden e, kuruluş ilkelerine dönmeden dö- AK Parti'ye geri dönmeyiz falan. E, ben bunu e, do yani inandırıcı bulmuyorum ama ben şunu görüyorum. AK Parti'ye dönmeden AK Parti'ye döne, dönecekler. Onu görüyorum. Yani o da şu, e, anayasa konusunda, yeni anayasa konusunda e, ılımlı baktıkları, nabız yoklanıyor çünkü Gelecek Partisi'nin, Deva Partisi'nin de iktidar tarafından aracılar, e, eski dostlar vesilesiyle. Hı. Burada, burada ılımlı baktıkları, sıcak baktıkları, hatta önerilerde bulundukları konular var Deva Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin. Ve bunlar toplumun sinir uçlarına dokunan başlıklar yeni anayasa içerisinde. Herkes ne kastettiğimi anlamıştır. Ee, o yüzden bu fotoğraf geleceğin fotoğrafıdır. Yani Gelecek Partisi'nin değil, siyasette geleceğin fotoğrafıdır.
Peki şimdi e, bu geleceğin fotoğrafı olabilmesi için mesela şimdi ortada bir komisyon var. Orada ama burada verilen fotoğraflarla sesler ayrışıyor. Yani DEM Parti diyor ki bir an önce İmralı'ya gidin, e, dinleyelim ya da kendisi gelsin buraya diyor. Numan Kurtulmuş diyor ki hayır ya diyor, herkes silah bıraksın, bütün gruplar silah bıraksın. Ondan sonra bu süreçte adım atılacak diyor. Yani bir taraftan sürecin tıkandığına bir işaret var, görüyoruz ki. Yapılan açıklamalar yani çok enteresan. Hemen şimdi e, bulmak da istiyorum. Entegrasyon e, üzerinden yine DEM Parti'nin bir e, açıklaması vardı. Birazdan tam sözlerini de bulayım. Yine e, oturmayan, üst üste oturmayan sesler var. Yani bu komisyondan DEM Parti Dilediğini alamazsa, bu yönde ilerleyemezse o yeni anayasada yine de yol yürünür mü, yürünmez mi?
Şimdi ben zaten fotoğrafın bir tarafını yorumladım.
Evet.
DEM Parti tarafını yorumlamadım.
Evet.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Ee, Erdoğan siyasette e, bir, bir şeyi çok iyi yapar. Kar zarar hesabını çok iyi yapar.
Hı hı.
Ee, şimdi bu DEM Parti ile birliktelik, bu komisyon süreci, benim postmodern çözüm süreci dediğim bu çözüm süreci Erdoğan'a yeni anayasayı ve yaratmak istedikleri, oluşturmak istedikleri yeni rejimi verebilir.
Hı hı.
Ama e, bunu verene kadar da e, oylarında çok ciddi bir düşüş olabilir. yedi Haziran iki bin on beşi biliyoruz. Bu siyasi maliyeti hiçbir zaman unutmadı Erdoğan. E, ve toplumda da çok ciddi kaynamalar meydana gelebilir DEM Parti'ye verecekleri noktasında. O yüzden anladığım kadarıyla e, iktidar kanadı biraz daha ürkek hareket ediyor. Başta da Erdoğan, hatırlayın, Devlet Bahçeli o çıkışları yaptığı halde Erdoğan uzun süre sahiplenmemişti.
Temkinliydi tabii.
Sonradan sahiplenme gördük biz. Ee, hı?
Yine de adım atmadığını da e, gözlemleyebiliyoruz. Yani net böyle somut ilerleyen pek adım yok gibi.
Evet, evet. Şimdi burada burada şöyle bir şey var. Ee, Sezai Temelli'ydi.
Evet.
Bir iki ay öncesinde Rudaw'a verdiği bir beyanat vardı. Orada diyordu ki Türkiye'de çok gündem olmadı. bir Ekim'den sonra meclis açıldıktan sonra komisyona gelen teklifler, öneriler yasalaşmaya başlayacak diye.
Tabii.
Şimdi biz gerçekten bir şey var mı? Tıkanma var mı? Yoksa A K P'nin bazı sebeplerden dolayı ürkekliği mi var? Çünkü siz Öcalan'a e, vekilleri getirdiğiniz anda bu da süreci tıkar. A K P bunu da görüyor. Toplumda büyük kaynamalar olur.
Evet.
Biraz daha biraz daha rolantide gitmek istiyor A K P. E, ama asıl şey kanuni düzenlemelerde yavaşlama olursa, bir gecikme olursa veya tamamen bir çatışma olursa o zaman bir gerçek tıkanmadan bahsedebiliriz. Şu an için ben bir tıkanma görmüyorum.
Tıkanma değil, evet.
Erdoğan'ın bu süreci de, yani Öcalan'a verilen görevi de, Öcalan DEM'i anayasa masasına taşımakla görevliydi. Bu süreci ben şu an işlediğini görüyorum.